Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 24 Haziran 2024 Pazartesi, saatimiz 18.05'i gösteriyor. Haftanın ilk günüydü ve bu saatlerde haftanın ilk gününü de kapatmış olduk. Bizi neler bekliyor? Borsada bugün neler oldu? Altın, gümüş piyasasında bizleri neler bekliyor? Bu hafta veriler var. Özellikle Cuma günü ABD'den gelecek çok önemli veri var. Gri liste olayı var. Bunların hepsini inceleyeceğiz ve bunların hepsinin piyasalara, biz küçük yatırımcıya ne gibi etkileri olacak? Bunların hepsine bakacağız arkadaşlar. Fakat öncesinde kanalıma destek olmak adına videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Küçük de olsa bir yorumunuz gerçekten çok önemli. Özellikle kanalımı yeni izleyen arkadaşlarımızdan beğenileriyle ve abonelikleriyle destek olmalarını rica ederim. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün gündem çok yoğundu. İsterseniz şöyle içeriden dışarı doğru gidelim. Ne diyelim? Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gölge Hazine ve Maliye Bakanı Profesör Doktor Yalçın Karatepe yaklaşık 4 saat Mehmet Şimşek'le görüştü. Bunun sonucunda yaptığı açıklamada ilk olarak dedi ki bu acı reçete devam edecek gibi görünüyor dedi. Daha sonra yaptığı basın toplantısında açıklamalar yaptı ama sonuçta hepimizin bildiği, hepimizin bunda çok zorluk çekeceğimiz denilen vergilerden bir geri adım olmadı. Tabii ki bu böyle mi olacaktı? Bence böyle olacaktı. İşte Mehmet Şimşek, Profesör Doktor Yalçın Karatepe geldi, sıkıntılarımızı, milletin sıkıntısını anlattı diye ya doğru söylüyorsun geri döneceğiz diyecek hali yoktu. Zaten beklenen bu yöndeydi. Fakat en azından toplumun beklentisi bir şekilde bir kez daha dile getirilmiş oldu. Kim tarafından dile getirilmiş oldu? Hem ana muhalefet partisi hem de son seçimlerde birinci parti çıkmış olan parti tarafından bir kere daha dile getirilmiş oldu. Bunun dışında bir gelişme olmadı arkadaşlar. Bunun yani bu vergi paketinin dışarıya sızdırılmasıyla ilgili bir sürü spekülasyon yapıldı. İşte bilerek mi sızdırıldı, kim sızdırdı, Sayın Mehmet Şimşek'e işte elini zorlaştırmak açısından mı yapıldı gibisinden birçok yorum yapıldı ve bu toplumda tepki gören pek çok maddenin geri çekildiğiyle ilgili de açıklamalar yapıldı ama tabii bunları biz bilemeyiz. Meclise geldiğinde son haliyle paketin içinde neler var onlara bakacağız. Ondan sonra bir yorum yapma fırsatımız olacak arkadaşlar. Bunu böyle geçtikten sonra altın ve gümüş tarafına gelecek olursak bir miktar pozitif bir görüntü var altının ons tarafında ve aynı zamanda gram tarafında 2331 seviyesinde %0.45 bir yükseliş var. Şimdi ben bu yükselişlerin nedenleriyle birlikte size anlatacağım arkadaşlar.
Gram altına da bakalım. Gram altın tarafında da 2466 TL, %0.61 yükseliş var. Ons altın tarafında 2300 seviyesinin üzerinde olması, hatta 2320 seviyesinin de günlerdir üzerinde olması sebebiyle yükselişlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Çünkü bunu etkileyen bir sürü faktör var. Bu faktörlerden en önemlisi her gün incelemiş olduğumuz Fed Watch, yani Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed'in faiz indirimi ne zaman için fiyatlanıyor? Beklentiler ne yönde? Bakın arkadaşlar, bugün %61.1 olmuş. Geçen hafta kapanışta %59'du. Piyasanın Eylül ayında bir indirim beklentisi, 25 baz puan indirim beklentisi 61.1 olmuş. Bakın bunun nasıl gün geçtikçe yukarı gittiğini buralardan görüyorsunuz arkadaşlar. İlkin %44.87'ymiş. Daha sonrasında %56.68'e çıkmış. Daha sonrasında %59.52 olmuş ve bugün de %61,11 seviyesine gelmiş. Bu da bize gösteriyor ki piyasada artık Fed'in 2 faiz indirimi yapacağı ve bunlardan bir tanesini de Eylül ayında yapacağı fiyatlanıyor. Buradan anlayabiliriz ki ons altında bir geri çekilme, yani çok kötü bir şey olmazsa, hani piyasada bir tabir var, bir siyah kuğu çıkmazsa, beklenmedik bir olay olmazsa ons altında artık geri çekilme 2300 seviyesinin altına gelmesi oldukça zor görünüyor arkadaşlar. Gram altında da ilk beklediğimiz seviye Cuma günü olacak bu da. Çünkü Cuma günü ABD'de kişisel tüketim harcamaları verisi var. Piyasanın beklediği veri bu arkadaşlar. Gram altında da 2466 demiştik. 2500'lü seviyeleri çok yakında göreceğimizi düşünüyorum. Zaten buraya yakın seviyeler kapalı çarşıda fiyatlanıyor. Fed'in yetkilileri konuşmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Onlar konuşsunlar. Biz Fed Watch'tan piyasanın beklentilerine baktık. Fed'den Goolsbee faiz indirimi için enflasyonun soğumasına dikkat çekti. Chicago Fed Başkanı Austan Goolsbee faiz indirimi için enflasyonun daha da soğumasını bekleyeceklerini belirtti. Ama ne zamana kadar bekleyecekler? İşte az önce baktık arkadaşlar. Bekleyecekleri en son seviye Eylül ayı. Eylül ayında piyasa zaten fiyatlıyor. Ve fiyatlarken de küresel piyasalarda düşük iştah. Bunun nedeni de arkadaşlar küresel piyasalar Fed'in yol haritasına ilişkin sinyal verebilecek Cuma günkü PCE verilerini bekliyor. Şimdi arkadaşlar bu PCE verileri gerçekten çok önemli. Dedim ya bu öncü enflasyon verisi gibi kabul ediliyor ve buradan gelecek veriler Fed'in yol haritasını belirleyecek. Bakın aylık tarafta geçtiğimiz ay %0.2'ymiş, %0.1'e düşmesi bekleniyor tüketim harcamalarının. Yıllık bazda da %2.8'miş, %2.6'ya düşmesi bekleniyor. Bu veriler önemli. Bakın kritikte ikisinde de hem yıllıkta hem de aylıkta düşüş bekleniyor. Burada eğer düşüşler daha fazla olursa veya beklentiye paralel gelirse o zaman ons altında, ons gümüşte yükselişler görebiliriz. Ama tam tersi olursa, kişisel tüketim harcamaları artarsa eğer bu sefer de tekrar bir geri çekilme görebiliriz. Ama bu o kadar beklediğimiz gibi, tahmin ettiğimiz gibi aşırı bir düşüş olmaz. Daha sonra piyasa kendini toparlayacaktır. Ne demiştik hafta sonu yaptığımız videoda? PMI verileri biliyorsunuz kötü geldi ama buna rağmen toparlayacak altın, bunu piyasa sindirecek dedik ve gördüğünüz gibi pazartesi günü piyasanın açılmasıyla kısmi de olsa bir yükseliş gördük. Aynı zamanda da Fed'in faiz indirimleriyle ilgili de Fed Watch'tan baktığımızda piyasada beklentilerin gün geçtikçe yükseldiğini gördük. Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar gümüşe de bakalım. Gümüşte ons gümüş 29 dolar 62 sent civarında kısmi bir yükseliş burada da var, %0.25. Gram gümüşte 31 lira 33 kuruş seviyesinde. Burada da yine aynı şekilde kısmi bir yükseliş görüyoruz. Bunlar hem ons altının ve ons gümüşün kısmi yükselişine bağlı olduğu gibi aynı zamanda dolar TL'deki yine nispi olarak yükselişe de bağlı olarak gelişen fiyatlar arkadaşlar. Dolar TL'de 32 lira 89 kuruş. Bugün gün boyu hep böyleydi. 32.88, 32.89, arada bir 32.90 oldu ve şu anda da 32.89 seviyesinde. Dolar TL'deki geniş bir şekilde hafta sonu anlatmıştım. İşte biliyorsunuz Mehmet Şimşek Londra'ya gitti. Burada görüşmeler yaptı. Oradan gelecek paranın miktarı ne şekilde kullanılacağına bağlı olarak dolar TL'deki yön belli olacak. Ama bana sorarsanız böyle ufak ufak günlük yükselişlerle devam edecektir. Cuma günü bildiğiniz gibi gri listeden çıkma ihtimalimiz oldukça yüksek. Bunun açıklaması Singapur'da Cuma günü ayın 28'inde yapılacak. Sayın Mehmet Şimşek de orada olacak. Bunun olması yabancı yatırımcının gelmesi açısından önemli olacak. Belki bu sıcak para dediğimiz kısa vadeli carry trade parasının dışındaki onların bir miktarı çıkmaya başladı. Onların yerine ikame edilebilecek yeni paranın gelmesi, bunların da beklentimiz uzun vadeli fonlar olması dolar TL tarafında elini rahatlatacaktır Merkez Bankası'nın. Tabii bunu söylemişken Merkez Bankası 27 Haziran'da toplanacak biliyorsunuz. Büyük ihtimalle faizler sabit bırakılacak %50 seviyesinde. Fakat burada önemli olan ne olacak arkadaşlar? Burada önemli olan açıklamalar olacak. Açıklamalarda bir faiz indirim mesajı verilecek mi 2024 yılı için? Yoksa yine sıkı duruş sürdürülecek, Ve bunun üzerine mi gidilecek? Enflasyonda aylık bazda bir düşüş eğer görmezsek sıkı duruşumuzu sürdüreceğiz. Bozulmalar olursa yine faiz arttırılabilir miyiz denecek. Yoksa biz son çeyrekte gözden geçireceğiz. Belki de bir faiz indirimi yapabiliriz mi denecek. İşte piyasada belki de dolar TL kurunda yönü belirleyecek unsurlardan biri de bu olacak. Neydi bu faiz indirimlerinin bu kadar gündeme gelmesi, acaba böyle olacak mı diye Sayın Cumhurbaşkanımızın geçen Avrupa dönüşünde uçakta gazetecilere yapmış olduğu konuşmada satır aralarından sanki son çeyrekte, yılın son çeyreğinde bir faiz indirimi olabilir mi acaba diye bir düşünce belirmişti. İşte bu yüzden bu 27'sindeki Merkez Bankası toplantısı çok önemli. Buradaki açıklamalar belki de kafalardaki soru işaretini yok edecek arkadaşlar. Borsa tarafına bakacak olursak 10.763 puandan kapattı. %0.7 bir düşüş var. Açıldığı gibi kapandı diyebiliriz. Yine güzel bir seviyeden kapandı. Yükselişler gelebilir beklentisi devam ediyor. 10.500'ün altına gelmediği sürece düşüşlerin başladığını söyleyemeyiz. Ama burada bir dipnot koymakta fayda var arkadaşlar. Nedir o dipnot? Biliyorsunuz Cuma günü az önce de söylediğim gibi gri listeden çıkma ihtimalimizin yüksek olduğunu söylemiştik. Bunun ben hafta sonu videolarımda muhtemelen fiyatlara dahil olduğunu, fiyatlandığını söylemiştim. İşte bugün de görüyoruz böyle yatay gitmesinden sanki bunun fiyatlandığı anlamı çıkıyor. Fakat seviyenin buralarda olduğuna bakmayın. Yarın farklı bir fiyatlama olabilir. Tekrar yükseliş gelebilir. Ben çarşamba, perşembe ve cuma günü volatilitenin biraz fazla olacağını düşünüyorum. Ama öyle bir durum söz konusu ki biliyorsunuz kaç gündür yükselişlerine devam eden bir borsamız var. Bu yüzden olası yükselişlerin ardından sert bir düzeltme gelme ihtimali de var. Buna dikkat etmekte fayda var. Yine hafta sonu videomda bu konuyla ilgili de uyarılarda bulunmuştum. Özellikle borsa tarafındaki volatilite çok fazla olacak. Hafta boyunca çok fazla olacak ama hafta sonuna yaklaştığımızda bu volatiliteyi daha da çok hissedeceğiz arkadaşlar. Kripto paralara da değinmeden geçmeyelim arkadaşlar. Orada da gerçekten sıkıntılı bir süreç var. Şu an Bitcoin'e bakalım kaçmış? 61.277, 61.000'in altına da geldi arkadaşlar bugün. Bir ara yakından takip ettim. 57 binlere kadar çekilme ihtimali var. Ben çok fazla Bitcoin yorumu yapmıyorum ama 50 bin, 57 binlerde sağlam bir destek var gibi duruyor. Buralara kadar çekilme ihtimali de var. 60 binin altına geldiğinde ilgilenen arkadaşlarımız için buralar böyle güzel bir alım fırsatı olabilir diyelim ve Bitcoin ile ilgili görüşlerimizi sonlandıralım arkadaşlar. Dolar endeksinde kısmi bir geri çekilme var. 105.52 seviyesinde 105'e yaklaştığında ve 105'in altına geldiğinde kıymetli metallerdeki yükselişi daha fazla göreceğiz. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak yurt içinde bizim için önemli olan Cuma günü gri liste, Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı ve bu karar sonrası açıklamaları olacak. Yurt dışında neyi takip ediyoruz? Cuma günü PCE verileri, kişisel tüketim harcamaları verilerini takip ediyoruz. Bu bizim için önemli oluyor. Altında, gümüşte beklentilerimiz yukarı yönlü, borsada da yukarı yönlü fakat bu kısa süreli bu hafta içerisindeki volatilitelere dikkat ediyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.